Selamlar arkadaşlar, DoctorFUT kanalına hoş geldiniz. Güzel bir çalım rehberiyle daha karşınızdayım. Önce hareket nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Ondan sonra maç içinde nerelerde kullanabilirsiniz örnekleriyle göstereceğim. Videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Kombinasyonumuzun birincisi yarım drag back dediğimiz hareket. Yarım drag back nasıl yapılıyor? L bir R bire bastıktan sonra sol analoğu sadece bir kere iteceksiniz. Şu şekilde. İtip bırakacaksınız. Sol analoğu sadece bir kere iteceksiniz. Eğer geriye doğru tutarsanız bu şekilde yapar. Ama bizim kombinasyonumuzda yarım drag back yapacağız. L bir R bire basıp bir kere geriye iteceksiniz. Şu şekilde. İkinci adım ise bu yarım drag back'i yaptıktan sonra yaptığımız elastiko, ters elastiko veya rulet hareketi olacak. Bunların nasıl yapıldığını daha önce anlatmıştım. Onların kartlarını yukarı bırakıyorum. Bir önceki videolarıma bakarak onların nasıl yapıldığını da öğrenebilirsiniz. Yarım drag back sonrası elastiko, yarım drag back sonrası ters elastiko, yarım drag back sonrası rulet. Bu gösterdiğim kombinasyonlardan herhangi birini yaparak çok rahat rakibinizi ekarte edebilirsiniz. Şöyle bir durum var. Elastiko ve ters elastikoyu beş beceri hareketine sahip oyuncular yapabiliyor. Rulet hareketini ise üç beceri hareketi ve üzeri oyuncular yapabiliyor. Bu kombinasyonları kullanırken bu beceri hareketine sahip oyuncu profillerini kullanarak yapmanız gerekiyor. Bu videoda göstereceğim bir başka hareket ise çok az kullanılan ama bence çok etkili olan bir fake shot türü. Nasıl yapıldığından bahsedeyim. L bir kare çarpı yapıyorsunuz. Sadece bu kadar. Bu beceri hareketi hem size speed boost verir hem de rakibinize vücudunuzu koyup hızlıca rakibinizi geçmenizi sağlar. Nasıl yapıldığını tekrar söyleyelim. L bir kare çarpı yapıyorsunuz. Tabii sizin şutunuz yuvarlaksa yuvarlak çarpı yapacaksınız. L bir kare çarpı. Bunun güzel yanı her oyuncuyla yapabilirsiniz. Kalecinizle bile yapabileceğiniz bir hareket. Evet, şimdi bir division maçına girdik. Bu gösterdiğim beceri hareketlerini nerelerde ve nasıl kullanacağınızı maç içinde anlatarak göstereceğim. Vinicius'layız, sırtımızı koyduk, güzel sıyrıldık. Speed boost'umuzu da aldık. Neymar'layız, içeri girmemiz lazım. L bir speed boost. L bir speed boost'la içeri girdik. Yarım drag back, elastiko, çok iyi. Yarım drag back daha, bir elastiko daha. Yarım drag back, elastiko, çok iyi sıyrıldık. Hakemiyle vücudumuzu koyduk, çok iyi sıyrıldık. Kenarlardan gideceğiniz zaman yapmanız lazım. En iyi o şekilde yapabiliyorsunuz. Yarım drag back, rulet. Güzel sıyrıldık. Yarım drag back, ters elastiko. Yarım drag back, elastiko, içeri girdik. Yarım drag back daha, bir elastiko daha, çok iyiydi. Çok iyi bir gol oldu. Yarım drag back ve elastikonun güzelliği ceza sahası içinde çok etkili oluyor.
Maalesef rakibimiz çıktı. Yarım drag back, ters elastiko. Güzel sıyrıldık. Speed boost. Yarım drag back, elastiko. Güzel geldik. Fake shot'ımızı yaptık. Bir tane daha. Fake shot. İyi. Yarım drag back, rulet. Geri girdik. Yarım drag back, elastiko. Yarım drag back, ters elastiko. İçeri girdik. Evet arkadaşlar, rakibimiz maçtan çıktı. Yine de maç içinde kullanımları gördünüz. Nasıl kullanabileceğinizi gördünüz. Ceza sahası içinde veya kenarlardan içeri girerken ne kadar etkili olabileceğini gördünüz. Özet geçmem gerekirse yarı drag back artı kombinasyonları özellikle ceza sahası içinde kullanmalısınız. L bir fake shot'ı ise kenarlardan içeri girerken bir anda speed boost yapmak istediğinizde, rakibinize vücut koyup geçmek istediğinizde kullanmalısınız. İkisi de çok etkili bir yöntem. Zaten kanalda genelde çok bilinmeyen, az kullanılan yöntemlerden bahsediyorum. Çünkü bu yöntemler az kullanıldığı için rakipleriniz de bu yaptığınız beceri hareketleriyle çok karşılaşmıyorlar. Ondan dolayı bu beceri hareketlerini her kullandığınızda rakiplerinizi kolayca ekarte edebiliyorsunuz. Umarım keyif almışsınızdır. Pratiklerinizi yapın. Pratik yaparsanız benim yaptığım gibi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip lütfen abone olmayı unutmayın. iki bin aboneye çok az kaldı. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Twitch yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Videoya yorum bırakıp istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Diğer platformlardan da beni takip edip istediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz bana. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.